Sevgili anneler ve babalar, bugün sizlerle birlikte Down sendromu ile ilgili biraz konuşmak üzere bir aradayız. Ee, Down sendromunun ilk öncesinde tarihçesinden söz etmek istiyorum. Neden adı Down sendromu'yu anlatmak istiyorum. İlk olarak bin sekiz yüz altmış altı yılında Doktor John Langdon Down tarafından fark edilmiş bir sendrom olduğu için adı Down sendromu diye anılıyor. Bazı yerlerde Up sendromuna çevriliyor. Bunu onun için özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Yani çocukların aşağıda olması, az işlevde bulunmasını anlatan bir isim değil Down sendromu. Tamamen doktorun adından kaynaklanan bir isim diye söylemek isterim. Nedir peki Down sendromu? Aslında genetik uzmanlarımız size, e, genetik boyutundan, nedenlerinden güzelce söz edecekler. E, oradan izleyebilirsiniz ayrıntılı olarak ama, e, şöyle söylemek, genel olarak şöyle söylemek mümkün. E, Down sendromu herhangi bir ırka sadece özel bir sendrom değil. Ya da, e, tüm coğrafi belgeler, bö-, bölgelerde görülebilir, tüm sosyal ortamlarda görülebilen bir, e, sendrom, bütün ekonomik sınıflarda karşılaşılabilen bir sendrom diye söyleyebiliriz. Dediğim gibi fiziksel özelliklerine, genetik özelliklerine size genetikçilerimiz anlatacakları için oradan söz etmek istemiyorum. Ama sağlık özelliklerinden birazcık söz etmek istiyorum. Değerli anneler, babalar, e, Down'lu bir bebeğiniz olduysa eğer biraz sağlık problemleriyle karşı karşıya olabileceğiniz anlamına geliyor bu. Nedir peki karşımıza çıkabilecek, en sık karşılaşabileceğimiz hastalıklar, sağlık problemleri diye baktığımızda bir kere bir kalp doktoruna mutlaka kontrol ettirmemiz gerekiyor bebeğimizi. Neden? Çünkü, e, kalp rahatsızlıkları sıklıkla karşılaştığımız rahatsızlıkların başında geliyor. yüzde kırk oranında kalplerinde bazen delikle doğabiliyorlar, bazen kapakçıklardan birinin eksik olmasıyla doğabiliyorlar bebekler. Dolayısıyla mutlaka kontrol ettirmemiz gerekiyor bebeğimize. Sinir sistemi hastalıkları yine sık karşılaştığımız, e, hastalıklardan birisi. yüzde beş on oranında Down'lu bebeklerde epilepsi görülebiliyor. Epilepsi dediğimiz zaman nöbetlerin türlerini bilmemiz çok önemli. Bazen sadece şöyle bir bakarken dalgınlık gibi düşünebileceğimiz epilepsi nöbeti bazen uzunca bir süre bilincini yitirebilecek kadar boyuta gelebiliyor. Dolayısıyla anne babaların çocuklarının nasıl bir epilepsi nöbeti geçirdiğini bilmesi ve bu konuda da çevresindeki insanlara bilgi vermesi çok önemli. Çünkü hepinizin bileceği gibi, tahmin edeceği gibi epilepsi nöbetleri geçirilirken Alınması gereken önlemler var. Bir de yapılmaması gerekenler var. Dolayısıyla bunlara çok dikkat ederek e, yapılması gerekenlerin yapılıyor olduğundan emin olabilmek için çocuğun çevresinde yer alan öğretmenlerine, uzmanlara, bakıcısına, e, diğer aile üyelerine bilgimizi vermemiz gerekiyor mutlaka. Bir başka e, hastalık türü sistem, sindirim sistemi hastalıklarından mutlaka söz etmemiz gerekiyor Down'lular söz konusu olduğunda. Neden? Çünkü e, sindirim sistemi hastalıkları yaklaşık Down'lu bebeklerin yüzde on ikisinde karşılaşılan bir rahatsızlık türü. En yaygın görülenleri yapısal bozukluklar olabiliyor bir kere. Reflü, kabızlık ve çölyak hastalıkları karşılaşabileceğimiz e, sindirim sistemi hastalıkları arasında diye söyleyebiliriz. Peki yapısal bozukluklar dediğimiz zaman ne tür bozukluklardan söz ediyoruz? Bir kere on iki parmak bağırsağının kısmen ya da tamamen e, tıkanık olmasından söz ediyoruz. Bu ciddi bir e, rahatsızlık olarak çıkıyor karşımıza. Bir başka yapısal bozukluk da yemek borusu ve soluk borusu arasında anormal bir yolun, bir geçidin oluşması söz konusu. Fistül diye bunu tıbbi alanda duyabilirsiniz. Bu da gene ciddi olarak ilgilenilmesi, önlem alınması gereken e, rahatsızlıklardan bir tanesi. Reflü dediğimiz zaman yine reflü de sıkça karşılaştığımız hastalıklardan en temel belirtisi yiyeceklerin ağızdan çıkarılması ya da bebeğin kusması diye söyleyebiliriz. Şiddetli karın ağrısı ve ağza gelen yiyeceklerin soluk borusuna kaçması burada çok önemli. E, dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Yine Down sendromlu bebeklerde sıkça karşılaştığımız sindirim sistemi hastalıklarından bir tanesi de kabızlık. Neden peki diğer çocuklarda da görüyoruz da neden Down sendromlarda özellikle vurgulamamız gerekiyor? Çünkü Down sendromlu çocuklarda, e, bebeklerde kas gevşekliği önemli bir sorun. Kas gevşekliği dediğimiz zaman da sadece kollardaki, bacaklardaki kasları anlamamız, anlamamamız gerekiyor. Nedir? Yüzümüzden başlayalım. Ağzımızın içindeki kaslardan düşünün, gözlerimizin kaslarından düşünün. Yine kollarımızın, bacaklarımızın tabii ki kasları, iç organlarımızın kasları, tamamen e, bütün kasların gevşekliğinden söz ediyoruz. Dolayısıyla bağırsak kaslarının da, bağırsakla ilgili olan kasların da az çalışmasından kaynaklanan bir kabızlıktan söz etmemiz mümkün. Yine e, çölyak hastalığı demiştik. Çölyak hastalığından da biraz söz etmek istiyorum. E, ince bağırsakların arpa, buğday, e, çavdar, yulaf gibi tahılların içinde bulunduğu ve gluten, gluten ismi verilen proteine karşı ömür boyu bir hassasiyetin olmasından söz ediyoruz. E, bu durumlarda da keşfedildikten sonra, fark edildikten sonra E, bu herhangi bir dönemde olabilir. İlla ki bebeklikte olacak diye bir şey yok. Özellikle de ek gıdalar başladıktan sonra, bu arpa, yulaf, çavdar hayatına girdikten sonra bebeğin fark edilen bir hastalık. Ee, ciddi olarak glutensiz beslenme ile ilgili önlem almamız gerekiyor. Bir başka hastalık grubu da kulak burun boğaz hastalıkları. Üst solunum yolu enfeksiyonu, işitme kaybı en sık karşılaşılan kulak burun boğaz hastalıklarından. Ee, üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz zaman yine e, genetikçilerimiz size söz edecekler mutlaka. E, Down'lu bebeklerin burun ve kulaklarının iç kanallarındaki darlık söz konusu. Bu darlıktan kaynaklanan e, sıvıların hareketlerinin azalması ve tıkanıklıklar da tabii iltihaplara neden oluyor ve kulak burun boğaz hastalıklarına e, yol açıyor diye söyleyebiliriz. Bir başka grupta endokrin sistemi hastalıkları. Sıkça karşılaştığımız hastalıklardan birisi hipertiroidi, bir tanesi hipotiroidi. Mutlaka çocuklarımızı, bebeklerimiz doğduktan sonra Down'lu bebeklerimizi mutlaka endokrin doktorlarına kontrol ettirmemiz gerekiyor ve e, hemen ilaçla tedavi edilebilen, tedavisine başlanan ama ömür boyu sürmesi gereken bir tedaviden söz edebiliyoruz burada. Aslında burada tiroidden söz etmişken hatırlatmak ya da üzerinde durmak gereken bir de beslenme bozuklukları ile ilgili bir durum var sevgili anne babalar. Şöyle ki e, bazen Down sendromu çocuklarda doyma ile ilgili bir e, farkında olmayışlık olabiliyor. Bizim fark ettirmemiz gerekebiliyor. O zaman birazcık kontrollü olarak hareketlerini arttırmak tabii ki esas temel amacımız olmalı ama yanı sıra biraz da e, beslenmelerine dikkat etmek, doyacağı kadar biz belirleyip de yedirmek, doyduğuna onun karar vermesini, çocuğumuzun karar vermesini beklemek e, doğru olmayacaktır. Onun yerine biz karar verelim. E, en azından belli bir yaşa gelene kadar beslenmesini kontrol etmek bizim elimizde olsun diye önerebilirim sizlere. Yine Down sendromu çocuklarda sıkça karşılaştığımız göz hastalıkları var. E, pek çoğunuz görmüşsünüzdür. Down sendromlu çocukların gözleri hep yaşlı yaşlı olur. Neden? Çünkü kanallarda tıkanıklıklar olabiliyor. Bazen doktorlarımız e, ovarak emzirme sırasında ya da biberonla besleme sırasında göz içini ovarak iyileşebileceğini, bu kanalların açılabileceğini söylüyorlar ama bazen de e, müdahaleler gerekebiliyor, tıbbi müdahaleler. E, bu durumda da tabii doktorumuza gene başvurmamız gerekiyor. Onun dışında şaşılık sıkça karşılaştığımız bir sorun. Bazen e, gözlük yoluyla e, tedavi edilebilen ama bazen de yine ameliyatlarla tedavi edilebilecek e, bir göz hastalığı diye söyleyebiliriz.